Hepinize tekrardan selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar.
Kanala videoya hoş geldiniz. Bugün neredeyiz arkadaşlar? Bugün çok önemli bir yerdeyiz. Uykulu sabahın kaçı saat? Biz sekizde uyandık ama sekiz elli geçiyor şu an saat.
Ee, sekiz elli.
Anca gelebildik. Kameramız çok kaliteli ya.
Aa, Başakşehir Belediyesi sağ olsun.
Ha.
<laughs> Arkadaşlar şimdi biz Başakşehir YouTube Akademi'ye geldik.
Kaan hocam sağ olsun.
Birazdan içeriye gireceğiz.
Günaydın abla. Gel abla, gel abla. Bir duba, duba var abla ne?
Yok gelirim oğlum sen ya. Elindeki işini yap ya. Ne yapıyorsunuz gençlik?
Tanıtım videosu.
Oo, kursun en yaşlısı olarak beni tanıttın.
Röportaj. Size röportaj.
<laughs>
Kursun en azimlisi, en çalışkanı.
Değil mi?
Evet.
Köy tanıtıyor buralar böyle.
Buralar eskiden hep tarlaydı.
Bunlar senden iyi fark etti yemin ederim. Sen kullanmayı bilmiyorsun. Ablam mükemmel kullanıyor.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba ablacığım, hoş geldin.
Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Çok yorgunum tabii ki de.
Evet. Dün gece nereden geldiniz? Arkadaşlara söyle.
Efendim Bodrum'dan geldim dün gece.
Bodrum, ben buraya eğitim aşkı.
<laughs> Efendim şöyle, belediyeyi muhakkak değerlendirin. Yoksa ben bip miyim ki her eğitime <laughs> geliyorum buraya. <laughs>
Ne kadar komik ya.
Tecrübeyle sabittir. Geliniz, keyifli. Televizyon kanalı olacak ileride. İşte YouTube Akademi'nin çekimleri burada yapılıyor.
YouTube paketi. Burası haber.
Evet.
Profesyonel olarak çekimlerimiz başlamıştı.
Ulan televizyon ama falan vururum sonra ödeyemeyiz ha.
Evet. Onlar tabii ki çalışıyor normalde.
Bak bak gel. Gel. Böyle yapayım çat diye şey yap koyalım.
Aa plaket. Onu alsana.
Çat diye koyayım.
Şuna da yazsaydık ya bir şey yok.
Bir, iki.
Burnuna dikkat et. <laughs>
Oğlum harbi alırsın.
Evet. Tamam.
Allah'tan burnu ben ben Karadenizli değilim de burnum
Bunu çek.
Olsun abi.
kısa.
Daha Alperen Bey sizdeyiz.
O.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Başakşehir YouTube Akademi'deyiz. Burada neler yapacağız bugün? Buranın ortamını sizlere tanıtacağız.
Açık ama şarjı.
Ben bu kanalın kurucu C E O'suyum. İzlemeden önce like atmayı, kanala abone olmayı unutmazsanız seviniriz.
Alperen Bey neden bu kadar?
Görüşmek üzere. Dalgasını çekin.
Burada prompter var.
Ha.
Cidden koymayız yani.
Prompter değil mi bu?
<laughs>
Hayır.
Bu prompter değil mi?
Siz çok enerjiksiniz ya. Mesela o enerji ona yansıtıyorsanız seyretmeyin.
Beyefendi. Bu nasıl açılıyor?
Tabii ki yani.
Evet, burası bu kadar. Arkada ne var? Gizli gizli girelim.
Tamam ben devam ettim sizi gelin.
Aha orada ne var?
Orası radyo.
Daha karanlık ama.
Bir dakika dur bakayım radyo değil.
Oğlum şu kamerayı bırak, kameraya bir şey olacak.
Ne yukarıda biliyor musunuz?
Outlast gibi ya.
Burası YouTube Akademi'nin arka planı efendim.
Ben başladım ama.
Hazırlıklar, bütün çalışmalar burada yapılıyor. Beyin makinamız burası efendim.
Bu. Biz buraya gittik, buraya bizi imza aldılar.
Buyurun efendim. Burada e, karanlık bir bölüme sizi alacağım.
Bu ne lan?
Efendim burası kulisimiz. E, biliyorsunuz ki hafta arası on üç ile on altı arası Mine Ayman konuklu program yapıyor.
Evet, burada yapıyor.
Özellikle onun kullandığı ve Radyo Sokağı programlarında konukların ağırlandığı yerimiz.
Burada böyle oturabiliyoruz.
Koltuklar biraz sert ya.
Evet.
Ne yapıyor?
Kulis efendim.
Tamam kalkalım o zaman.
Bunlardan su içiyorsunuz.
Efendim burası bizim yani Aynen.
Burada başka kameramanlar var.
Radyo Akademi'nin öğrencileri, özellikle en başarılı radyocusu Neslihan Karataş'ın da bu karede bulunduğu.
Bravo, bravo, bravo.
Şurada da bakabilirsiniz.
Fazıl Bey burada ve dördüncü Akademi'nin bütün hocalarıyla birlikte çektiğimiz fotoğrafımız.
Bizim de fotoğrafımız burada olacak mı?
Ne
Efendim sizin YouTube Akademi için olacak.
Biz radyoda değiliz ki.
Burası radyonun fotoğrafı.
YouTube Akademi nerede?
Burası bu baş başkanımız değil mi?
Programın ön hazırlık alanı.
Kanka D J'lik yapıyormuşum gibi çek.
Aa burada şey şarkı yapılmıyor mu burada?
Efendim kayıt.
Yar senden başka senin
Hı.
Kayıt.
gözlerine
Bizim burada
Burası kayıt.
bakmak.
şarkımız çıkacak abla.
Buyurun efendim, öyle mi?
Aynen şarkı yapacağız.
Evet, şarkı yapacağız.
Kayıt odası, evet.
Tamam, şarkı yapacağız burada.
Kanki şey yapıyormuşum gibi çek.
Gelin efendim buraya.
Full ototune.
Burası da radyomuz efendim. Bence dünyanın en keyifli, en güzel yeri.
Evet.
Şuradan ekranlarımızı
Hemen.
Lojaya getirin.
çekebilirsiniz şöyle.
Aa bizim ışıkta.
Efendim, bir buçuk yıllık bir radyo olarak iki ödül sahibi bir radyoyuz.
Aa.
Üf, bakalım ödülleri yakından çekelim.
Hocam burası dönüyor mu şu anda, sesimizi almasın?
Hayır efendim, kapalı bir radyocuyla program
Ne bileyim şurada
Engelsiz mikrofon
yapıyorsunuz şu anda. Bu
şurada açık.
ödülleri.
engelsiz mikrofon ödülleri. Bu da Kristal Elmas ödülü.
Kardeşlerim bana yakıştı mı?
Aa Norm Ender çalıyor, bulamazdı.
Mayday mayday.
Oğlum sus şimdi sesini mesini alır.
Evet efendim. Yok gitmez efendim.
Her şeyi al.
Onu da göstereceğim şimdi size. Bir saniye.
Oo bravo Neslihan Hanım,
Evet.
Oo.
bravo.
Canlı canlı radyo.
Oğlum program yapıyorum ya burada ben.
Canlı canlı radyo.
Aa yapıyor musun cidden? Bizi alsana konuk.
Evet abla.
Çarşamba günleri sabah onda her sabah bir zahmet dinlerseniz.
Var mı?
Çarşamba.
Ya haberimiz yok ki.
Şu ses götürür. Şuna basmadığın sürece bu potans...
Deneyelim mi?
Ona bassana.
Hayır denemeyelim.
<laughs> Dedi.
Şu an şu an hangi kanaldayız?
Çünkü şu anda radyoyu dinleyeniniz yok.
Radyo Başakşehir.
Efendim radyo başakşehir nokta com internet üzerinden yayın yapan bir
Lütfen.
Ha.
radyo. Dünyanın her yerinden dinleniyoruz.
Tamam işte ne güzel yapalım ki de.
Dolayısıyla bu kırmızı potansa basma, açmadığınız sürece sesiniz gitmez. Burada program yok.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Buyurun efendim.
Alperen Bey.
Ben her sabah Doğancan dinliyorum.
Evet süper efendim.
Aynen, şirkette biz dinledik.
Yukarıda on ikide bu arada.
Alperen Bey.
Gidelim beraber. Götür bizi.
Tabii ki. Tamam.
Hoş geldiniz Alperen Bey.
Şimdi burada gülme efekti yapıyorlar ya, hangisiyle yapıyorlar?
Nasılsınız efendim?
Efendim burada onlar bakınız.
Ha.
Teşekkür ederim.
Ee,
Alkış, yangın alarmı, virüs uyarısı, bir sürü her şey burada.
son günlerde sizin hakkında bir haber
Radyo programcısı
Vay.
Ne haberi?
önceden kendisinin Solya programı bu.
Ee, Alperen Bey e, eşeklerle
Şarkılarını yayınlara hazırlar.
Ha.
haşır neşirmiş diyorlar.
Buradan da seçerek
Evet,
<laughs> Orada
çeker.
Ronaldo ile biraz haşır.
WhatsApp var.
Gel canım benim, bir şey yok.
Gel böyle.
Gelmek istiyorsan.
Orada WhatsApp var sadece, yanlış yere çek.
Ve şöyle bir gerçek var efendim. Radyo, televizyon okullarında, üniversitelerinde bu cihazları genelde öğrenciler, hepsi için değil ama genellemede kağıt üzerinden görebilir. Biz akademilerde bunu pratik yapabiliyoruz.
Basmaya korkuyorum.
Evet.
Bravo Başakşehir
Bravo.
O ne Kızılay
Belediyesi.
Alkış, alkış.
mı?
Teşekkürler Başakşehir.
Şu demek bu çok pahalı bir organ bu.
Efendim tabii ki bunların hepsi potanstır.
Bu şey değil mi?
Yok o fıçı
Ne amının amı.
Ya mal mısın?
fıçı orada değil, fıçı fıçılar bunlar efendim. <laughs> Fıçı fıçılar bunlar.
Bizim gördüğümüz fıçı fıçılar onlar değil ya.
Onlar efendim teknoloji, ha, o şey ayrı bir şey gelir, o taşınabilir.
Onlar D J, klaplarda çalan. Sen klap adamı.
Kanka bizim odaya bundan lazım biliyorsunuz değil mi?
Onlar çok iyi ışık veriyor bu arada.
Benim odaya lazım.
Efendim başkanınızı çektiniz mi?
Bu kadar.
Teşekkür ettiniz mi?
Bravo
Başkanımız Sayın.
Başkanımız nerede?
<laughs>
başkanımız.
Ha oradaymış.
Yasin Kartoğlu'na teşekkür ediyoruz efendim.
Evet.
Tabii ki.
Çok mersi.
Biz Bağcılarlı olduğumuz için Lokman Çağrıcı'yı biliyoruz bir tek.
Lokman Baba devam.
Bak şimdi onu koyduğu şeye bak. Söylediği şeye bak. Evet.
<laughs> Şeyi çeviremedim.
Keşke çekseydim ya.
Oğlum ben niye ben kendi ha?
Ne yapmak istiyor?
Ha ki başkanımla fotoğraf çekeceğim.
Yar senden başkası.
Şimdi ha.
Ototunu basacağız kanka.
Evet.
Oğlum ben niye reklam,
Radyo stüdyo.
Haydi
Şok
reklam yaptım ha?
arkadaşlar.
şok. Bu kadar mı?
E bu radyo bu kadar.
Bravo. Bu kadar oğlum, daha ne bekliyorsun?
Daha ne istiyorsun? Bunu bulamayan var.
Daha ne bekliyorsun İsmail?
Azıcık şuradakilerle oynayalım.
Arkadaşlar radyodan bu kadar.
Oynamayın orada eliyle.
Şimdi diğer YouTube Akademisi'ne geçeceğiz birazdan.
Neyle oynayacağım?
Şu arka taraf gördüğümüz yer neresi? Şey, kayıt alınan yer, mikrofon falan.
Çok güzel planlarımız var buralarla ilgili.
Görüşmek üzere. Nereye gidiyorsun?
Oğlum arada ben soru soracağım. Ne soracağım?
Oğlum çek çek.
<laughs> Yok yok onun için.
Onun ayarı öyle değil, göstereceğim ben sana.
Bir şey soracağım.
Ne?
Ayarını yanlış yapmış.
Bir ayar yapmadım ki.
Nasıl yaptın?
Ya oğlum sabahtan beri boşa mı çalışıyorsun ya?
Şimdi arkadaşlar e, burası şeyler var. Radyo, YouTube, e-spor, robotik kodlama vesaire vesaire. Çok amaçlı, çok şeyli bir living lab.
Her türlü imkan var. Sanırım bir araba ama farklı şekilde bir çizim tekniği var.
Oğlum güzel.
Yo, çok güzel çizmiş. Oğlum bu şey işte Togg Togg.
B M W i sekiz.
Lan mal mısın Togg oğlum?
Togg oğlum kendine.
Bak bu Citroen.
Tamam bu, bu ne bak şu Togg, bu Togg.
<laughs> Ticaret. Bak mesela burada maketlere bak.
Bizim burada ilgilendiğimiz nokta YouTube. Ee, radyo ve dublaj falan onlarla ilgilenmiyoruz. E-sporla da ilgilenmiyoruz. Biz sadece YouTube için geliyoruz buraya.
Aynen.
Ee, mesela şu anki çektiğimiz kamerayı biz buradan aldık. Ee, Canon'un M elli. Ee, o kamerayı kullanıyoruz. Buradan aldık onu da. Sizler de buraya kayıt olarak gelebilirsiniz.
Şansınızı deneyebilirsiniz aslında.
Tabii şansınızı denersiniz çünkü mülakat alımı yapılıyor.
Çok fazla sayıda başvuru var.
Ben girdim. Ee, Yılmaz İsmail de benim kontenjanımdan yararlandı. Çünkü biz bir ekibiz. Bununla alakalı. İç kısmı bu kadar. Üç katlı bir yer. Üst katlara biz de daha çıkmadık. Çünkü üst katlar diğer farklı şeylere ilgimiz olmadığı için biz eksi birinci kattayız. Oha, e-spor yeri işte.
Çekme.
Girsene içeri.
E-spor yeri. Girebiliyor muyuz acaba ya?
Çağrı gel gel e-spor yerine gidelim.
Çok iyi ya.
Abi masa başı uzatırım.
<laughs> Oğlum çok güzel sistem kurulmuş ha.
Abi elli kuruşluk da uzatılır.
Kanka cidden eğer burada oyun oynayabilirsek ben gitmem. <laughs> Eve.
Ben de gitmem ama bunların sahibi vardır herhalde.
Sabahtan akşama kadar LoL oynarım oğlum ben burada.
Güzel yer kurmuşlar. Değil mi öyle?
Oğlum yayın odası var burada.
Oğlum biz de, biz de ilk defa görüyoruz şu anda. Gerçekten ilk defa.
Kur'an çarpsın ilk defa geziyoruz ve burada biz yayın yapabiliyorsak arkadaşlar müthiş bir şey olur.
Evet.
Canlı yayın istiyorsanız Yılmaz'ı öldüreyim.
Burada server var herhalde.
İnternet bağlantısı orası.
Bak burada kura çekmişler.
Yalnız büyük bir kasa var burada. Anlıyor öyle böyle bir kasa değil.
Jaguar var. Bak kura çekmişler.
Tamam, orada büyük de bir kasa var işte oradan
Evet. Burası
Kanka konsol odası da var yanında. Oraya da bakalım.
baksana şu masalar falan çok güzel.
Game time better call correct. You ain't playing at your best, then you will get
Ne bakıyorsun lan?
Baba kaçar. Sakin, sakin lütfen. Kameralarımıza saldırdı. Tamam.
Çekmeyin.
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan dayı?
Oğlum ben salak salak hareket yapmasın.
Kim gelmek ister?
Ben gelirim. Ne yapacağız?
Yılmaz.
Yılmaz.
Kalk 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 kalk.
Gel Yılmaz.
Hadi yürü Yılmaz.
Bazılardan alalım.
Bravo. Bağcıları.
Şimdi açtım kamerayı.
Video çekelim, işe yarasın.
Kamerayı açtık buradan.
Hocam profil resmi yapacak Yılmaz onu.
Aynen hocam, güzel çekim var.
Kamerayı buradan açtık arkadaşlar. Objektifimizin arkadaşlar arka bölümündeki bu bilezik, tamam mı? Zoom bileziği. Tamam mı? Bu zoom objektif arkadaşlar. Sabit odaklı objektifte ne vardı? Zoom yoktu.
Zoom yok.
Buradan geldik.
Evet.
Şimdi ilk önce ben ne istiyorum diye sor soruyoruz kendimize. Ne istiyorum? İşte arkadaşın elini, tamam mı, böyle hareketli yakalayacağım.
Biyometrik.
Hmm.
Biyometrik diyor.
Hareketi net yakalayacağım böyle, tamam mı? Böyle hareketi net yakalayacağım. Görüntüm bu arkadaşlar, tamam mı? Bak böyle karanlık, kamerayı elime aldım. Görüntüm karanlık, kadraj bu.
Evet.
Ne yaptım ben? Yerine geç. Yılmaz değil mi?
Evet hocam.
Yılmaz'ı geçti yerine. İlk önce ben ne istiyordum? Hareket istiyordum ama ondan önce bakıyorum ki arka taraf fluluk falan fark ediyor mu?
Aydınlık olsun.
Flu olsun.
Olsun.
Diyaframı açalım, ışık da yetersiz. Tamam. İçerik çekerken ee, dört bin falan fazla yani. Hele sinema falan, film, kısa film çekiyorsanız, uzun metre çekiyorsanız kullanılmaz yani. Ama biz burada bir fotoğraf çekeceğiz. Çok önemli şu anlık şey değil yani. dört bin kurtarır bizi. Şimdi arkadaşlar ne oldu bak, hikayemiz nereden? Bak böyle başladı.
Aa, gözükmüyor ki.
Gözükmüyor değil mi?
İşte öyle başladı.
Böyle başladı. <laughs> Böyle çok doğru. Bak.
Hmm.
Olay tertemiz gözüktü.
Üf, yine bir şey benzemiyor.
Şimdi
Evet, bugün Kadir hocamız var arkadaşlar yanımızda. Kadir hocamız e, number one'da. <laughs> Hocam niye öyle bakıyorsunuz? Kadir hocamız number one'da saat
Saat yedi ve on arasında.
Habersiz çekim yapıldığında ben.
sabah yedi ile on arasında böyle kendisi en çok dinlenen D J, radyocu.
Günaydın hocam.
Oo kardeşim günaydın.
Kendisi ayrı zaman burada
Ya ben bu çocukları çok seviyorum. O yüzden biraz böyle gülümseyemiyorum ya.
aynı zamanda kendisi diksiyon öğretmeni.
Seni görünce bak şiddetlendim.
Evet.
Evet.
Diksiyonu da çok düzgündür. Bize de öğretecek.
Yalnız Number One'da değil, Number One Türk F M'de.
Number one Türk efendim.
Number one Türk F M'deymiş arkadaşlar. Bizim bilgimiz yanlış.
Yanlış söyledim.
Bir videonun başarılı olabilmesi için önceden çalışıyor olmamız ve hazırlıklı olmamız gerekiyor.
Bilgili. Ama siz hep number one atıyorsunuz storylerde.
Evet.
Evet hocam.
Number One Türk.
Yani ben o, o kadar dinlemiyorum number
İkisinin arasındaki fark.
Ya şimdi onu bırak,
one.
Abi na-
hocamız genel olarak A V M'lerde de çalıyor. Geçen hafta da Ömür Gedik'le bir programımız vardı.
Vallahi karusele gelecektim.
Evet.
Karoselde aynen.
Sonra Vega Outlet'te Arçelik şeyle sahibi mağaza müdürüyle falan şeyiniz vardı programı.
ya sallama Allah aşkına.
Yok muydu hocam?
Vega Outlet bilmem ne. Bak bunların hiçbirisi, hepsi yalan.
<laughs>
Bir kere orası outlet değil, İstanbul Vega A V M.
Ha, Vega A V M. Tamam.
Onlar bizim dışarıdan yaptığımız radyo programları. Ben kulüp D J'liği de yapıyorum ama çalmıyorum. Vega A V M'de çalınmaz. Vega A V M'de program yapılır. Arkadaşlar diksiyon, diksiyon dersi alıyor bunlar.
Zor tutuyor. <laughs>
Şimdi siz Bu videoda ne anlatmaya çalışıyorsunuz? Ona göre konuşayım.
Buraya geldiğimizde neler öğrenebiliriz?
Evet.
Buradan çıktığımızda nelere sahip olabiliriz?
Bu kadar kötüydüler yani.
Çekil.
Videonun sonunda daha iyi olacaklar ya.
Biz geldiğimizde eksilerdeydik.
Baştan böyle <laughs> söyledim. E yok yok, şaka bir yana.
Hala eksilerdeyiz.
Hala
Şaka bir yana iyi bir eğitime geliyorsunuz. Tebrik ediyorum. Her sabah erkenden kalkıyorsunuz. Her sabah değil işte haftada bir gün.
Haftada bir gün.
Er, erkenden kalkıyorsunuz, geliyorsunuz. Burada çok güzel e, dersler var, çok güzel hocalar var. Onların bilgilerini, tecrübelerini alıyorsunuz ve artık bundan sonra da eksik olan taraflarınızı tamamlayacaksınız. Zaten belli bir mesafe kat etmişsiniz. E, bence çok da güzel olacak.
İnşallah.
Arada bir bakıyorum e, Eren'le falan da video çekiyorsunuz. Yalnız Eren'i herkes çok beğenmiş. Eren değil miydi?
Eren.
Eren Eren.
Eren'le birlikte dediniz ya.
Evet.
evet, çekeceğiz yani çekeriz.
Çekeriz yani.
Çekmediler mi seninle?
Yok, çekmedik.
Çekmedik hocam.
Çekeriz hocam bugün.
Seninle video çekmediler mi?
Hocam dünkü attığımız Reels e, on iki bin izlendi.
Olay bitti ya.
Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
on dakika içerisinde.
Ya benim normalde
Reels.
Reels pardon.
normalde bak. Normalde bak bugün mesela Semih Varol bana konuk gelecek. Ee, Vega'da saat beşte.
Biz de gerek mi?
Gel tabii, niye gelmeyeceksin?
Abi bir videomuz var mı?
Biz onunla bir video paylaşsak yüz bin, on dakikada yüz bin izlenir.
Ama
Bizim var mı öyle bir şey?
Kendi başıma paylaşırsam bir dakikada yüz bin izlenir.
Semih Varol.
O bu orantılı olmadı.
Şimdi hocam.
Evet.
Onu sallamış gibi hissettim ben.
E- evet evet.
Klasman farkları var aramızda.
Hocam şimdi biz gelirsek bize bir videosu var mı Semih'in?
Evet. Oğlum ders başlayacak, bırakın bu numaraları. Bitti mi?
Yo. Hala devam
Yo,
Ha devam mı?
ediyor.
Tamam.
kayıttayız hocam.
Hocam evet.
Kayıtta mıyız?
Evet.
Ha, evet yani şimdi arkadaşlar.
Bunun montajını ben yapıyorum. <laughs>
Hani öyle olur ya, ekran karşısında başka türlü. <laughs> Ee, ekran dışında rahmetli Mehmet Ali Birand yapardı.
Tamam kayıt.
Kablo takarlarken filan yayına girdiklerinde teknisyenler şey yapıyordu o sırada, yani yayına girdiğini anlamıyordu bir an. Hatırlıyorum böyle bir Ankara'da yayın yapıyor. Ya tamam tamam falan diyordu, sonra diyorlardı kulağına yayındayız şu anda falan diyor. Ha, yani herkese iyi akşamlar. Ay canım tamam diyordu. İstersen sonra devam ederiz filan.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Bize teşekkürler hocam.
Kes.
Arkadaşlar bu kadar iyi niyetli de hocalarımız da var yani.
Evet.
E, bu Başakşehir Belediyesi'nin sağlamış olduğu Radyo Akademi'de ikinci dönemin, birinci dönem, bir de bu dönem geldiniz. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu kadar uzun sürebileceğini düşündünüz mü?
Aslında e, öngörüyordum çünkü çok profesyonel hazırlanmış bir ortam var burada. İlk e, başlangıç e, döneminde olmanın da avantajı e, nasıl doğduğunu gördüm. Sonrasında işte başka akademiler de kuruldu. Siz de zannediyorum YouTube Akademi'desiniz değil mi?
YouTube, evet.
Mesela YouTube Akademi'nin nasıl kurulduğu sürecine de çok yakından hakimim. Devam edeceğini daha belki yirmi dönem, otuz dönem, kırk elli dönem devam edeceğini öngörüyorum. Çünkü gerçekten işin ehli insanlar ee, bir araya toplanıyor. Kendimi övmek için söylemiyorum ama meslekte yer edinmiş ve tecrübelerini genç arkadaşlarımızla paylaşmak isteyen birçok kişi. E, burada ders verdiği için bu daha böyle devam eder.
Daha olacaktı.
Heh, buradan tamam.
<laughs> Radyocu olmak isteyen genç arkadaşlarımıza ne gibi önerilerde bulunabilirsiniz?
Sabırlı olmalarını öneririm. Çünkü tabii ki her işte bu çok önemli bir faktör ama <clears throat> radyoda biraz daha galiba e, işte o sebat etmek der eskiler. Daha sabırlı olup işte emek sarf etmek bu işte önemli. Çünkü belki doğrudan hemen karşılığını alabildiğim bir iş değil. O yüzden biraz zamana ihtiyaç var ve çalışmak gerekiyor her işte olduğu gibi.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Hocam öncelikle hoş geldiniz. Ee, YouTube Akademi'deki dersler hakkında ve verilen içerikler hakkında biraz bilgi, bilgilendirir misiniz bizi?
Şimdi ben yeni medya dersine giriyorum. Yeni medya dersinde aslında öğrencilerimize şunu anlatmak istiyoruz. Ee, siz ileride internette, YouTube'da, TikTok'ta, Facebook'ta, Twitter'da öne nasıl çıkarsınız? Hangi taktiklerle öne çıkarsınız? Ee, örnek veriyorum, sen ileride e, işte mimarsın. Kendi YouTube kanalın olduğunda ya da işte kendi TikTok kanalın olduğunda bunu nasıl yönetirsin? Hangi taktiklerle yönetirsin? Bunları öğretiyoruz burada. Ee, eğitimlerimiz sekiz hafta sürüyor. Burada kamera eğitimleri var, e, kurgu eğitimi var, YouTube politikaları derslerimiz var, yeni medya dersi var. sekiz hafta boyunca bütün bunların e, teknik detayına kadar bütün detayları burada öğrencilere anlatıyoruz. İşlerin e, medyada, e, YouTube'da o perde arkası taktikler. Hangi taktikleri yaparsanız YouTube'da ön plana çıkarsınız. Hangi taktikleri yaparsanız TikTok, Facebook gibi platformlarda öne çıkarsınız. Onların ipuçlarını da anlatıyoruz. Belki sen de beğeniyorsundur.
Beğeniyorum. Ee, şey, peki bu derslerdeki hani özellikle önerdiğiniz ipuçları veya da tüyolar var mı?
Tabii var, onu derslerde veriyoruz size. Bak sen de bizim öğrencimizsin yani. Hani az önce diyorum mesela ne dedik? YouTube kanalını anlatıyoruz. Mesela bir içerik üreteceksiniz.
Evet.
Kitleyi tutmak açısından birazdan. O birazdan taktiğimiz. Bakın birazdan çok önemli şeyler anlatacağız size. İçeriklerimiz çok güzel. Örnek veriyorum, bunlar bir taktik. Ya da atıyorum ee, koyduğunuz hashtagler, altına koyduğunuz hashtagler, e, YouTube tanıtım videolarınız, bunlar çok önemli şeyler. Ve bu ve bunun gibi bir sürü ipucunu burada sizlere anlatıyoruz. Biliyorsun, umarım şey yapıyorsunuzdur.
Ya tabii canım, bir şeyler bize de faydası çok fazla oluyor.
İyi geliyordur yani.
Ee, teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Hocam öncelikle merhaba.
Kardeşim.
Buradaki dersler hakkında ufak bir bilgi edinmek istiyoruz. Buraya gelecek arkadaşlar buradan neler öğrenir? Onun hakkında ufak birkaç cümle rica edebilir miyim?
Hı hı. Şimdi diğer hocalar zaten kendi branşlarını anlatmıştır. Ben burada kurgu derslerine giriyorum.
Evet.
Beraber zaten en çalışkan üç öğrencimle yapıyoruz bu videoyu bu arada.
Allah razı olsun.
Ee, Alp özellikle editlerde bir dünya markasıdır kendisi.
Teşekkürler hocam.
Ee, ben kurgu dersinde burada öncelikle amacımız buraya gelen herkes kurgu programı bil-, biliyor değil doğal olarak. Sıfırdan insanlara kurgu, e, programını sevdirmek, bir bilgisayar başına oturtmak, video editlemeyi sevdirmek ve sonra kendi içeriklerini yaparken bundan faydalanmalarını sağlamak. Buradaki kurgu dersinin amacı bu. Tabii böyle bunu da, e, çok böyle yüzeysel bir şekilde değil, sekiz derste işte kurgu programının arayüzü, çeşitli özellikleri, efekt kullanımı, renk kullanımı, müzik kullanımı, ses ekleme, bunların hepsini detaylı bir şekilde anlatıp sekiz dersin sonunda öğrencileri buradan, e, kurgu yapabilir halde hayata uğurluyoruz.
Ee, hocam bir de şey soracağım. Mesela bu işlere daha yeni başlayan, hiçbir alakası olmayan arkadaşlara önerileriniz nedir peki?
Yani birinci önerim üretmek. Az önce sizle de bol bol konuşuyoruz zaten.
Evet.
İşte aklınızda bir fikir mi geldi? Onunla ilgili çok soru işaretiniz mi var? Bir noktaya kadar bunu ölçün tartın ama bir noktadan sonra çekin, e, kurgulayın, izleyin, Ee, üretin yani. En büyük şeyim, tavsiyem bu olabilir. Hani şunu şöyle yapın, bunu böyle yapından ziyade herkesin kendine göre bir bakışı var bu hayatta ve bir fikri var. Hiçbir fikir birbirinden üstün sayılamaz. Çünkü ortaya çıkıp insanların önüne çıktıktan sonra değer görüp görmediğini anlıyorsun. O yüzden üretmen lazım. En büyük tavsiyem bu olur. Üretin.
Teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.
Eyvallah. Ben de teşekkür ederim.
Arkadaşlar bugün sizlerle YouTube Akademi'deki bir günümüzü e, paylaşmak istedik. İşte gün içerisinde burada neler öğreniyoruz veya da nasıl aktiviteler içerisinde bulunuyoruz. E, arkadaşlarımız buraya neden, ne amaçla geldiğini göstermek amacıyla sizlere bu videoyu çektik. Böyle bu tarz videolar daha fazla gelecek. Özellikle YouTube Akademi konusunda çok fazla e, fikirlerimiz var. Tabii imkanımız oldukça bunları sizlere çekeceğiz, paylaşacağız. E, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.